Uzun zaman olmuş. Evet. Biraz uzun zaman oldu açıkçası. Gerçekten YouTube'a neredeyse 3 haftadır video atmıyorum. Bunun nedenini şuradaki videomu izleyebilirsiniz. O zaman öğrenebilirsiniz. Ama ben kısaca açıklayayım. TikTok'a geçtiğim için tabii. Evet, TikTok'a geçtiğim için artık fazla video atamayacağım. Tabii TikTok'a da ara verip YouTube'a geçebilirim. Neyse, konumuz bu değil. Bugün sizlere soru soracaktım. Ne tür videolar yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bugünkü konumuz o. Çünkü ne yapsam izlenmiyor yani. Minecraft'ı denedim, izlenmedi. Ne bileyim, sonra GTA denedim, o da izlenmedi. Ben de ne tür videolar yapmamı istiyorum yani, konuşamadım, ben ne diyorum şu an. Ne tür videolar yapacağımı bilemedim. Bu yüzden size danışmak istedim. Umarım yorumlara yazarsınız. Ne tür videolar isterseniz yorumlara yazın. Size söz veriyorum. İstediğiniz videoyu yapacağım gerçekten. Sadece yorumlara aşağıdan yazmanız yeterli olacaktır. Evet, anlatacaklarım sanırım bu kadardı. Evet, gerçekten TikTok'a geçtiğim için artık ara ara video atıyorum. Önceden neredeyse her gün atıyordum. Şimdi 3 hafta olmuş. Evet, biraz ara vermişim. Bakalım başka ne diyecektim. İşte yorumlara yazarsınız. Gerçekten ben içerik fikri bulamıyorum. Şu anda da bir içerik çekemiyorum yani. Size danışıyorum şu an. Evet, TikTok hesabımda önceki videomu izleyerek görebilirsiniz. Orada TikTok'umu gösteriyorum zaten. Evet, diyeceklerim bu kadardı. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve yorumlara da ne videosu yapmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.